Sergim yaklaşık 9 yıllık bir yolun hazırladım. 3 aşamalı bir sergi. Taş, bronz ve karışık malzemeden oluşan 3 farklı salonda eserleri sergilemeye karar verdik. Eserlerin belli bir süreçten insanın geçişini, insanın yaşam süreci içinde kendisiyle baş başa kaldığı süreçteki deneyimlerini, aynı zamanda bir zaman dilimi içinde, yani dünya geldiğinden öldüğüne kadar ki insanın amacı uğruna yaptığı mücadeleyi konu alan 3 farklı etaptan oluşuyor. Birazdan izleyeceğiz. Herkese katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Umarım keyifli bir seyir olur herkes için.
Evet, değerli arkadaşlar, değerli rektör yardımcım ve sanatçımızı tebrik ediyorum. Üniversitemizin Güzel Sanatlar Fakültesi'nin heykel bölümünde hocamız başta kendisi eserler yapmış ve eserlerini sergiliyor. Yani bu son derece önemli. Sadece anlatan, sadece öğrencilerine gösteren değil de bizzat kendisi de sanatçı anladığımız kadarıyla. Yani sanatçı olmak ayrı bir duygu, ayrı bir ruh. Her şeye sanatçı gözüyle bakmak da ayrı bir olgunluk seviyesi. Yani sanata, sanatçıya değer veren toplumlar genelde gelişmiş, bedi zevkler olan, her şeye değer veren insanlar. Hayvanlara değer veren, onlara acıyan, kışın ne yer ne içer, onun derdini çeken, sokak hayvanları ne yer ne içer, onu düşünen ve aynı zamanda estetik bir takım eserler ortaya koyarak belki çağının da ötesine geçen mesajlar veren insanlardır sanatçılar. Şimdi ben Afyon valisiydim. Orada bir müze var. Tam 2000-3000 sene öncenin sanatkarlarının heykelleri, ondan sonra eserleri sergileniyor. O insanlar ölmüşler 3000 sene önce belki. Ama hala da biz onlara bakıp ne usta sanatçılarmış bunlar. Ya günümüzde bile bunu yapan heykeltıraş az bulunur diyoruz yani. Dolayısıyla çağını aşarak ta binlerce sene öteden günümüze mesaj gönderen insanlar da kimler? Sanatçılar genelde. Tebrik ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Başarılı çalışmaların devamını diliyorum. Hoş bulduk. Ben alayım ya. Sağ olun. Evet.
Geçiyorum. Evet.
Hocam sen geç.
Bunlar şey, bir dönem çalıştığım bir iş, ben özellikle kufi harflerini çok seviyorum.
Mermerden.
Onları heykele nasıl dönüştürebilirim diye bir dönem problemim oldu. 15 tanesini dönüştürebildim ama devamını henüz getiremedim.
Tamam. Kufi harfler oldu.
Evet. Evet.
Geometrik şekiller gibi. Yazı olduğunu anlayamazsınız yani.
Evet, ben de onları biraz, evet.
Böyle karşıda geometrik şekiller gibi durur, halbuki yazıdır o.
Biraz zaten şey, heykelimsi ve iyi formları var.
Evet.
O da beni çok şey yaptı.
Evet.
Evet. Bir dönem onlara çalıştım.
Evet. Abi hayat suyu.
Yine bu işte daha çok annelik olgusunu anlatıyor.
Evet.
Bir ailenin ve annenin kendisinden bir parça evet.
Hayatın güzel. Evet. Hayat veriyor evet. Bunu Akdamar Adası'nda anlatıyor.
Bu Akdamar Adası'na Başbakanımızın yapmış olduğu bir sergi vardı.
Evet. Sallama bisiklet.
Kültürler buluşması.
Ama
Evet, evet, her şey.
böyle Erciş'te. Ben Malatya Kaymakamıyken güzel. Oranın öğretmen okulu var. Onun avlusunda çok piknik yaptık. Göle girdik, denize.
Evet, Alparslan'da evet.
Deniz diyorlar oraya. Alparslan.
Evet.
Bu bisiklet de bizim Umut Verdi'nin bisikleti. Evet, canlı yayını kapatmadan abi burada bir tane alayım şunu.
Oradan şey alabilirsin hayatım.
Almazsam ben bitiririm.
Pazar açık değil mi? Pazartesi açık değil mi?
Açık açık.
Ben cenazedeydim, yetişemedim.
Rica ederim.
Müjde ne haber? Merhaba.
Afyon'dan geldiler. Afyon'dan. Ben Hülya Hocam'la konuşmuştum Afyon'da. Sanki öyle bir şey söylemiştim.
Zorluk açısından hangisi daha zor? Mermer mi?
Mermer en çok daha kolay, en çok evet uğraştırıyor. Bu da yine bir sergimden iki tane iş. Burası da Bulgaristan'da açacağım bir sergiydi. Anadolu efsanelerini heykele dönüştürmüştü. Bu Kerem ile Aslı. Öbürü işte bir Kars'ta Mehmet hikayesi vardır. O, evet.
Çok güzel.
20 eserden oluşuyor. Bu ikisi burada. Evet.
Tebrik ediyorum hocam.
Teşekkür ederiz.
Kerem de çekiyorum size dikkatinizi çeker. Evet, bizim de Kerem'imiz var. Bir tane yeni torunumuz, o yüzden
Merhaba.
gönderme yaptık.
Sağ olun. Kerem Yalnız.
Böyle sergiler açarsınız ileride.
Hayırlı.
Öyle mi? O ne güzel.
Merhabalar. Merhaba. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Benden biraz zor. Alışık çekiyoruz ilk defa inerken. Dikkat etmek lazım.
Alem veya Hayır. Sen de sadece diyelim. Ama senin haricinde bir sürü yer var. Boşluklar var, zorluklar var. Senin hissettiğin bir sürü noktalar var. Çekipsiniz eski.
Yok.
Evet.
Tamam mı? İşlem tamam.
Finali burada yapalım.